Deli dolu olması lazım. Fıkır fıkır döktürmesi lazım. Canım ister birisini, fıkır fıkır çifte telli, deli dolu olması lazım. Şıkır şıkır döktürmesi lazım. Döktürü döktür şimdi eller havaya. Döktürü döktür bana çıtlatmaya. Döktürü döktür elleri dizlere vurmaya. Olmadı şimdi hep beraber bir daha, bir daha. Döktür döktür şimdi eller havaya. Döktür döktür parmakla şıklatmaya. Döktür döktür elleri dizlere vurmaya. Oldu şimdi devamı da az sonra, az sonra.
Abi şarkı istiyorum bir tane, barmen minik istiyorum abi.
Arkada bir
Barmen minik. Oo.
Alkış barmen minik için abi.
Barmen minik diyorlar.
12 yıllık bir şarkı geliyor şimdi.
<laughs> 12 yıl doğru. 12 yıl. Sen için 12 yıl doğru.
Abi bizim için hala güncel.
Ama güncel.
<clears throat>
Erhan Usta.
Kim güncelleştirdi şarkıyı?
Miniksin, ufacıksın, sen tatlı bir kaçıksın. Ufak tefek kusurlarınla gönlü açıksın.
Erhan Hoca.
Miniksin, ufacıksın, sen tatlı bir kaçıksın. Ufak tefek kusurlarınla gönlü açıksın. Elleri boş dursa boş durmaz.
Al usta.
Maşallah hali vakti pek yerinde. Kafayı bunlarla boş yere yormaz. Bir sürü güzel gacı var elinde. Barda durur barmen minik şişe elinde. Biz çalarız o durmaz hep oynar yerinde. Barda durur barmen minik şişe elinde. Biz çalarız o durmaz hep oynar yerinde. Ayranı yok içmeye rentekarla gider. Ye ulan ye, afiyet olsun, bir daha mı geleceksin dünyaya?
Bravo Recep. Şiir duygusal yalnız.
Erhan Bey. Erhan Bey bir söz de sen söyle.
Ben mi söyleyeyim? Benim sesim çok kötü vallahi.
Erhan Bey bir sefer de sen söyle.
Ondan sonra 2 ay derse gelmezsiniz.
90.